Merhaba, ben Yasemin Karakaya. Mindset Her Şeydir podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast serisinde mindset kavramının yetenek ve başarıda, sporda, iş yaşamı ve liderlikte, romantik ilişkilerde, ebeveyn ve öğretmenlikte nasıl etkin olduğu üzerine hayattan örneklerle anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız. Bu podcast'te kendinizle ilgili bir inancın hayatınızın büyük bir bölümünü nasıl yönlendirdiğini fark edeceksiniz. Potansiyelinizin önündeki engellerin neler olduğunu keşfederek düşünce tarzınızı hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi öğreneceğiz. İnançlarınız ve siz hazırsanız başlayalım. Merhaba, ben Yasemin Karakaya. Mindset Her Şeydir podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlayanlar olacaktır. Podcast'imin ilk bölümünde on beş yıl boyunca devlet memuru olarak çalıştığımdan bahsetmiştim. O dönemlerde hayatımın hep aynı kalacağını ve hiç değişmeyeceğini düşünmüştüm. Hatta o günlerde kendimi Sisyphos'a benzetirdim. Sisyphos, hani şu koca bir kayayı bir dağın zirvesine kadar yuvarlamaya mahkum edilmiş lanetli tanrı. Ben de Sisyphos gibi her sabah ofise giderek yaptığım işlerin rutinliği arasında boğuluyordum ve ertesi gün aynı güne uyanıyordum. İçinde bulunduğum ortamda ben de dahil devlet memuru olarak çalışanlar başka bir hayat sürmeyi, hayatlarının değişmesi ihtimalini bile düşünmezlerdi. Bu topluluk içinde yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu beğenmedikleri, sevmedikleri, hatta sürekli şikayet ettikleri bir hayatı yaşamaya devam ediyorlardı. Böyle bir hayat yaşarken ne oluyordu da bizler başka ihtimalleri düşünemiyorduk. Her gün kendi kendime soruyordum. Acaba herkesin kendi hayatını şekillendirmesi mümkün müydü? Yoksa toplumsal faktörler mi bizi yönlendiriyordu? Düşünsenize, hepimizin hayalleri, istekleri vardı ve maalesef bu hayallerin bizim için ulaşılmaz olduğunu düşünüyorduk. Dünyayı algılama şeklimiz, dünyaya bakış açımız aynı zamanda isteklerimizin de sınırıydı. Benim gibi birçok arkadaşım bu hayatta rollerinin sabitlenmiş olduğuna ve hayatlarının başkaları tarafından çizilmiş sınırlar içinde geçeceğine inanıyordu. Ben de öyle inanıyordum. Fakat bunlar doğru değildi. Hepimizin içinde değişime inanan biri var. Hayatım boyunca kendi hayallerini gerçekleştirebilen ya da kendi yoluna gitmeyi bir şekilde başarmış insanlara hayranlık duydum. Orhan Veli ve Huysuz Virjin adıyla bildiğimiz Seyfi Dursunoğlu benim idolümdü. Çünkü ikisi de devlet memurluğundan ayrılmış ve içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarmıştı. Hem onlar bunu yaptıysa, kendi potansiyellerini ortaya çıkarttıysa bunu ben de yapabilirdim. Fakat bu o kadar kolay değildi.
Hayatımdaki herkes benim bir hayalperest olduğumu düşünüyordu. Bu hayatta çok saçmaladığımı, sahip olduğum şeylerin kıymetini bilmediğimi söylüyorlardı. Düşünsenize, kendime ait hissetmediğim bir yerde ömrümü tüketmenin benim için daha iyi olacağına inanıyorlardı. Üstelik beni de buna inandırmaya çalışıyorlardı. Oysa ben onlar gibi düşünmüyordum. Benim için imkansız yoktu ve imkansız benim için bir sınır değildi. Çünkü ben içimde başka şeyleri başarabileceğime inandım. Kendime inandım. Yapabileceğime, kendim için yeni bir kariyer inşa edebileceğime inandım. Sabit düşünce tarzının kendine has bir yaşam tutumu da vardır. Kendine has bir yaşam tutumu inşa eder. Sadece sabit gerçeklerle hayatın içinden geçen insanların hayatını değiştirme ya da daha yaratıcı olma şansı neredeyse yoktur. Böyle kişileri dış etkenler ve başlarına gelen olumsuzluklar daha fazla etkiler. Onlar başka insanlar ve dış etkenler tarafından yönetilirler. Hayatlarının kontrolü onların elinde değildir. Ancak düşünme biçimimizle kendimizin farkına vardığımızda, yani gelişim zihniyeti içine girdiğimizde dünyaya ve başkalarına bakış açımız bizi sadece etkilemek ve şekillendirmekle kalmaz. Kendimizin oluşmasında da rol oynar. Bizi şekillendiren kendi fikirlerimizi ve düşüncelerimizi ne kadar çok tanırsak, o kadar çok kendi üzerimizde, kendi yaşamımızda kontrolümüz olur. Kendi dünyamızı şekillendiren birer kahraman oluruz. Aslında bu podcast'i kendi hakkında daha fazla bilgi edinmek, daha fazla söz sahibi olmak isteyen ve kendinin daha henüz farkına varmadığı potansiyelini ortaya çıkartmak isteyen herkes için yapıyorum. Hayatımda hayallerini gerçekleştirmek için dahi ya da yetenekli olman gerekmiyor. Bunu biliyorum. Dahi ya da yetenekli dediğimiz kişi hem hayallerine hem de bunları gerçekleştirebileceğine inanan kişidir benim dünyamda. Bu kişiler bakış açısını değiştirebilen ve yeni imkanları görebilen kişilerdir. Şimdi dönüp arkama baktığımda bugünkü yaptıklarım geçmişteki tüm başarısızlıklarımı yok etmiş gibi. Sanki hiç başarısız olmamışım gibi hissediyorum. Bana sen yapamazsın, sen normal misin diyenlere kulak asmayıp devam ettiğim için kendime bir teşekkür borçluyum. Siz de gücünüzün farkına varın. Epiktos, hayatta ilk işimiz şudur. Şeyleri iki kategoriye bölmek ve ayırt etmek. Kontrol edemediğim dışsallar ama onlara dayanarak yaptığım seçimler. Peki iyiyi ve kötüyü nerede bulacağım?
Kendim de seçimlerimde der. Anlattıklarım aslında bana Matrix filmini hatırlattı ve ben de size sormak isterim. Kırmızı hap mı, mavi hap mı? Bu konularla ilgili destek almak isterseniz bana yasemin karakaya nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.